C H P'li belediyelere yönelik düzenlenen son operasyon etkin pişmanlıktan yararlanan iş insanı Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleri doğrultusunda başlatılmıştı. Soruşturma kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret için gittiği İstanbul'dan dönerken ablasının Gebze'deki evinde gözaltına alınan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürülmüştü. Tutdere'nin yanı sıra Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da gözaltına alınmış ve sabah saatlerinde İstanbul Adliyesi'ne sevk edilmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Zeydan Karalar dahil üç kişi hakkında icbar suretiyle irtikap, üç kişi hakkında ise suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamak suçlamasıyla tutuklama talebinde bulundu. Abdurrahman Tutdere hakkında ise icbar suretiyle irtikap suçlamasıyla adli kontrol tedbiri uygulanması istendi. Tutdere Sulh Ceza Hakimliği tarafından konutu terk etmeme kararıyla serbest bırakıldı. Sulh Ceza Hakimliğindeki ifadesinde suçlamaları kabul etmeyen Tutdere şunları söyledi. Ben hakkımdaki iddiaları kabul etmiyorum. Tanık anlatımları gerçekleri yansıtmıyor. Buna ilişkin belgeleri savcılığa ibraz ettik. Bu şahısla görüşmüşlüğüm yok. Ben şu an bir deprem şehrinin belediye başkanıyım. Benim halkıma hizmet edebilmem için evde durmamam gerekiyor. Kentimizde çokça altyapı ve üst yapıda çalışmalar var. Büyük projeler devam ediyor. Bu projelerin kontrolü takibi için ev hapsi tedbiri ağır olacaktır. İmza tedbirine tabi tutulmak istiyorum. Halkın mağdur olmamasını istiyorum. Adıyaman'ın hizmete ihtiyacı var. seksen bin kişi konteynerlerde yaşıyor. Talep edilen tedbir ölçüsüzdür. Gerekirse her gün imza atmaya razıyım. Adli kontrol tedbirinin değiştirilmesini talep ediyorum. Üzerime atılı suçu kabul etmiyorum. Ev hapsi kararı sonrası Adıyaman'a dönüş hazırlığı yapan Başkan Abdurrahman Tutdere'nin belediyedeki çalışmalarına nasıl devam edeceği merak konusu olurken avukatları ve partisi ev hapsi kararının kaldırılması için hukuki süreci başlattıklarını duyurdu.